Pan'ın kanı bozuk abi. Zevkin tanrısı olarak da Pan geçiyor. Çünkü önüne gelen her şeyden zevk almasını bilen, zevki de sadece cinsellik olarak algılayan gibi görünüyor. Ormanların ve çobanların tanrısı. Hani şarkı söyleyen, her şeyle ilişkiye giren öyle bir karakter.
Coşkun bir tanrı ya.
Kumarbazların ve hırsızların tanrısı olan Hermes'in oğlu. Pan dünyaya geldikten bir süre sonra Hermes bu çocuğun artık bir tanrısal göreve ihtiyacı var diye düşünüp Tanrılar Konseyi'ne gidiyor. O zaman da Tanrı'nın çocuğu tanrısal bir göreve sahip olabiliyor. Bunun için konseye gidiyor. Konsey başkanı Zeus. Zeus da tanrıların tanrısı o zaman için. Hermes geliyor, işte kapıyı açıyor falan. Zeus bakıyor. O Hermes abi ne haber? İyidir dostum, senden ne haber? Hoş geldin, hoş bulduk falan filan. Hayırdır seni hangi rüzgar attı buralara diyor. O da diyor ki ya benim bir oğlum var Pan, on yaşına geldi. Ona diyor bir tanrısallık görevi verelim. Onun başvurusu için geldim. Zeus ya yapma ya, senin oğlan var mıydı? on yaşına geldi, hiç haber vermedin. Sünnetine de çağırmadın derken Hermes diyor ki ya önemli değil onlar, neyse dostum gönüller bir olsun. Ne yapacağız peki diyor. İşte diyor buna bir görev verelim. Tamam diyor, doğum belgesiyle dört tane vesikalığı getir. Bir de çocuğu da getir diyor. Biz ona uygun bir görev verelim. Şimdi o zamanlarda bu tarz görevlendirmeler Tanrılar Konseyi toplantısıyla veriliyor abi. Yani öyle liyakat falan yok. Tanrı çocuğuysan istediğin görevi alabiliyorsun. Aradan biraz zaman geçiyor. Hermes Pan'ı alıyor yanına. Beraber gidiyorlar Tanrılar Konseyi'ne. Konseyin kapalı bir oturum oluyor ilk başta. Kendi aralarında paylaşmaları gereken bir iki detay var. Onları paylaşıyorlar. Açık oturum kısmında da kime tanrısallık görevi verilecekse o insanları çağırıyorlar. Kapalı oturum bitiyor. Bu sefer Zeus diyor ki arkadaşlar kim gelecek? Hermes var. Oğlu Pan, ona bir görev istiyorlar. Tamam ya gelsinler içeriye. Hermes baba gelsene ya. Hermes giriyor içeriye. Ne haber? Arkasından Pan giriyor. Millet şok. Pan normal insan değil. Normal insan formunda bir tanrı değil. Yarısı insan, yarısı keçi. Ayaklar toynaklı, kıllı bacaklar. Tanrılar bir anda panik oluyor. Hayırdır bu ne Hermes diyorlar. İşte benim oğlum Pan. <laughs> Ya diyor yani böyle oğlum yani nasıl yaptın? Abi tanrı, tanrılık görevi vermek için getirdiğin çocuk bu mu diyorlar. O da evet diyor bu. Yalnız bak dostum diyor, tanrılar biliyorsun Olimpos'ta yaşıyor. E, Olimpos'un meydanını, yollarını, caddelerini, ışıklı mekanlarını düşün diyor. Biz bu çocuğu nasıl tanrı diye insanların içine çıkaracağız? Böyle bir tanrı bilmiyorum pek mantıklı gelmedi bize diyorlar. O da diyor ki ben anlamam arkadaş, benim adım Hermes. Bu çocuğa ya tanrısallık görevi vereceksiniz ya da ben yaygarayı basarım. Bu iş böyle. Şimdi onlar bir düşünüyorlar, taşınıyorlar. Abi siz iki dakika bir dışarı çıkın. Biz bir kendi aramızda konuşalım. Bu konuya bir netlik kazandıralım diyorlar. Hermes'le Pan'ı kapının önüne koyuyorlar. O arada içeride bir gürültü kopuyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu çocuğa nasıl bir görev vereceğiz? Vermezlerse sorun. Vermek zorundalar. E ama şimdi fiziki koşulları da Olimpos ortamına uymuyor. Yani oradaki mekanlara girecek çıkacak yakışmaz. Profile uymayacağı için.
Kasta oturmuyor yani.
Tabii abi kasta oturmuyor yani. E düşünsene adam diyor ki Aşil'i Brad Pitt oynadı diyor yani. Şimdi bunu kim oynayacak diyor. Böyle tanrı mı olur abi? Bir tanesi oradan zıplıyor. Abi diyor bir şey ya. Takılmayın bu detaylara. Arka tarafta ormanlık alan var. Orada köylüler var. E, hayvanlar, keçiler, danalar, dereler. Biz bu çocuğu alalım diyor, orman tanrısı yapalım. Oradan da bu tarafa gelmesin.
Ormanın içinde gezsin tozsun. O zaman Olimpos ortamı bu çocuğu görmez. Biz de sıkıntı yaşamayız diyorlar. Herkesin aklına yatıyor bu fikir. İçeri çağırıyorlar. Zeus diyor ki ya abi Hermes, ya biz sana az önce öyle konuştuk ama sen yanlış anlamadın değil mi? Biz şaka yaptık sana. Pan gözümüzün bebeği, en sevdiğimiz çocuklardan. Şöyle düşündük diyor. Pan'ın mevcut fiziki yapısı arazi ortamına çok uygun. O yüzden biz bu çocuğu ormanlık alanların tanrısı yapmaya karar verdik diyorlar. Hem orada istediği gibi dağ, tepe, bayır gezer. Hem oradaki köylüleri, köylülerin hayvanlarını, hayvanların yediği otu, boku, her şeyi kontrol eder diyorlar. Hermes de iyi abi diyor. Hadi iyi kıvırdılar diyor. Ne yapacağız? Ne zaman göreve başlayacak? Ya diyor hemen biz yazarız görev yazısını. İki imza. Yarın başlayabilir diyor. Tamam diyor. Pan'ı götürüyor. Ormana bırakıyor. Pan ilk zamanlarda çok mutlu. Çok seviniyor bu ortama. Ormanda böyle insanlara şirinlikler yapmalar, tepelerde zıplaya zıplaya gezmeler, çiçekler toplamalar, şarkılar söylemeler. İnsanlar böyle bir şok oluyorlar. Hani biz böyle bir tanrı hiç görmedik şimdiye kadar. Bu insanları çok mutlu ediyor. Pan da tabii bu arada notlar alıyor kendine. Diyor ki işte tanrılar toplantısına gidersem ne yapayım abi? İşte şu köyün traktöre ihtiyacı var. İşte bu köyde heyelan sorunu var. Oraya işte ağaçlandırma yapılacak. Şuradaki araziler nadasa bırakılacak falan, böyle notlar alıyor. Bayağı çalışıyor yani. Ormanı yeşillendirecek, çiçeklendirecek. Tanrılar toplantısı oluyor. Hermes otobüse biniyor gidiyor tanrılar toplantısına. Her şeyin tanrısı var. Kapalı stadyum ağzına kadar dolu. Neyse bütün tanrılara yer ayrılmış. Pan bakıyor kendine ait bir koltuk yok. Arkasından tanrılara söz hakkı veriliyor. İşte konuşuyorlar konuşuyorlar. Pan'a söz hakkı veren yok. En son after party'ye gidecek. Tam içeri girecek. Buna dur diyorlar. Hayırdır diyor. Sen giremezsin. Niye? Abicim buraya takım elbisesiz giriş yok diyorlar. Her türlü beyaz yakalılar yapacağını yapıyor burada çocuğa. O bunu görünce anlıyor ki bir sıkıntı var. Bu istenmeyen tanrı. Tamam abi diyor. Madem öyleyse ben yuvama geri dönüyorum. Tanrılığı da sizin bildiğiniz gibi yapmaya karar veriyorum diyor. Kendi dünyamı kuracağım orada diyor. Dönüyor gidiyor ormana. Ama Pan artık değişik bir Pan. Öyle bir farklılaşıyor ki bu. Bir anda ters dönüyor. Yani normal koşullarda insanlara şirinlikler yapan Pan bir anda ormandaki insanların karşısına çıkıp böyle brrr demeye başlıyor. İnsanları korkutuyor, ürkütüyor. Dereye çamaşır yıkamaya gelen kızları çükünü gösteriyor. İşte karşıdan karşıya geçmek isteyen emmilere panik atıyor. Böyle acayip acayip pis pis işler yapıyor. Yani hatta şöyle bir olay var. Panik kelimesinin pandan türediği söylenir. Ama bana sorarsan pandik kelimesi pandan türüyor. Çünkü pan o kadar adileşiyor ki bir süre sonra uyanıyor. Önüne gelen her şeyi öttürüyor. Bu da ister istemez o bölgenin halkı tarafından sıkıntıyla karşılanıyor. Ama neticede tanrı olduğu için çok da bir şey diyemiyorlar.
Ya hangi bölge olursa olsun bir sıkıntı olur değil mi?
İnsanlar ormana yalnız giremiyorlar. Karısını, kızını, çocuğunu bırak. Adam kendini bile muhafaza altına almak zorunda kalıyor. Çünkü Pan nefes alsın yeter mantığıyla hareket ediyor. Bir gün yine uyanıyor bu. Kafa bir dünya bunda. E tabi ormanlık alan. Yanında ana yok, baba yok. Pan işi biraz bozuyor.
Nemfomaniye vermiş kendini.
Bir gün yine Pan uyanıyor. Oh diyor, bugün kimi öttürsem acaba diye sağına soluna bakınırken Syrinx adında bir hatun görüyor. Hatun orman perisi. Ama Syrinx o dönemin gelmiş geçmiş en güzel kızlarından birisi. Pan bunu görünce düşünsene, kediye, köpeğe, kirpiye yürüyor ki Syrinx'i görünce Pan bir anda coşkuya geliyor. Seni buralara kim düşürdü yavrum dercesine Syrinx'in üstüne doğru yürümeye başlıyor. Syrinx bu olayı görünce anlıyor ki bunun niyeti bozuk, kaçmaya başlıyor. Kaçarken kovalanıyor, kaçarken kovalanıyor. En sonunda Syrinx baktı ki yakalanacak. Ne yapayım ne yapayım diyor. Ulan diyor benim bu ormanda abilerim var. Onlar da su perileri ve çok da nüfuslular. Bir iki tane değiller. Onları çağırıyor. Abilerim abilerim diye bağırmaya başlıyor. Abileri de ormanın arka tarafında çalı çırpı işleriyle uğraşıyorlar. Orman perileri. Bir dakika lan diyor, bir ses geliyor oradan diyorlar. Ulan bu bizim kardeşimiz Syrinx değil mi? Küreği kazmayı kapan koşturuyor. Çünkü çok fena feryat figan var ortada. Bakıyorlar ki Syrinx kaçıyor, Pan kovalıyor. Pan niyeti bozmuş, Syrinx'e öttürdü öttürecek. Yürüyün lan diyorlar. Bunlar koşturmaya başlıyor. Aralarında en çok okumuş olan büyük abi var. Beyler diyor bir dakika ne yapıyorsunuz? Hayırdır ne oldu falan diyorlar. Oğlum diyorlar adam tanrı. Biz şimdi bunun kafasını yarar pekmezini buraya akıtırız. Daha sonra Zeus gelir, biz tanrıya böyle bir şey yaptık diye şimşeği sokar ağzımızdan çıkarır. Yani bu olmaz. Buna bir şey yapmamız lazım. Peki ne yapalım diyor. Mantıklı bir çözüm düşünün lan diyor. O esnada bunlar düşünüyorlar ama Pan da mesafeyi kapatmak üzere hemen kurtarmaları gerekiyor. Acil bir şey lazım. En mantıklısı biz diyor Syrinx'i burada ota çevirelim. Ne otu? Saza çevirelim. Daha iyi olur. Kızı bir anda sazlık yapıyorlar. Pan o esnada sazlıklara sarılıyor. Kerkinmeye başlıyor. Orasına burasına sazlar batıyor. Ne oldu diyor, kendine geliyor. Anlıyor ki orada bir sihir var. Su perileri sihir yapabiliyor. Bu olayda saliselik bir anda gerçekleşiyor. Büyülü bir an yani bu düşünme anı. Pan bakıyor ki bunlar Pan'a bir kazık attılar. Syrinx'i öttüremedi. Ulan diyor siz misiniz bana bunu yapan? Ben bu kızı her türlü öttürürüm diyor. Oradan birkaç parça sazlığı kesiyor. Kendine bir flüt yapıyor. Bu flütün adına da Syrinx diyor ve ölene kadar Syrinx üflüyor.
O oradan mı geliyormuş?
Ya.
Sonu güzel oldu. Ben
Pan'ın babası seviyor mu?
Pan'ı babası seviyor ama babası hırsızların ve kumarbazların tanrısı olduğu kadar kendi karakteri de biraz acayip. Babası Hermes'in babası Zeus, yani tanrıların tanrısının torunu bastı.
O da uyuşturucu tanrısı. O kumar ya.
<laughs> Tabii bunlar tabii bunlar ailecek çok tehlikeliler yani.
<laughs> Kartel. <laughs> Peki bu Pan'ın anası kim? Ya anası kim? Adı ne ya? <laughs> Anası kim, hızlı okuma.
Bir an için ben de acaba dedim. Pan'ı
Bu arada Pan neye benziyor biliyor musun? Yarı insan keçi görünümünde. Yani hayvan insan bir şey yani. Anasını oradan gidebilir.
Ben de onu düşünüyorum yani. Babası kumarbazların tanrısı ama o da bir Pan'ın serüveninden geçmiş gibi, o da tuttuğunu öttürüyor gibi bir şey mi?
olabilir çünkü mesela bu e, bir bölümde inek hırsızlığı yapıyor. Bu çaldığı ineğin sahibi Zeus'un yanına geliyor. Hermes için bu. Hermes çocukluğunda da hırsızın teki. Diyor ki yani Zeus bu senin çocuk neler yapıyor diyor. Benim ineğimi çaldı. O da diyor ki ya işte tamam hemen çekeceğim kulağını. Hermes de müzikle alakalı. Onun da bir flütü var. Flütü çalmaya başlayınca millet mest oluyor. Onun da öyle bir olayı var. Flütü insanları çok etkiliyor. Bir anda millet çaldığı ineği mineği unutuyor. Diyor ki abi sen ne kral adamsın. Bir de üstüne para veriyorlar bunun.
Tanrılar arasında çok mu hor görülmüş peki bu? Bir sandalye verilmedi mi diye adam böyle hani nevrini döndürüyor.
Ya içkinin de etkisi var diye düşünüyorum ben. Çünkü neticede ilk başlangıçta insanlara böyle şirinlikler yapan adam, belki de gücün vermiş olduğu bir sıkıntıdır bu. Bir anda dönüyor. Tanrıyım diyor ya, istediğimi yaparım. Sana, sana mı soracağım lan diyor.
Diğer tanrılardan yaşadığı Sevgi eksikliğini nemfomaniye, cinsel hazza vuruyor ve önüne gelene kerkenmeye çalışıyor.
Evet.
Aslında Pan sevgi eksikliği yaşayan bir tanrı değil mi?
Bence de öyle. Ormana atmışlar adamı ya. Düşünsene şark görevi diye bir sürüyorlar.
Ben sizin sev sevgiyle dikkatinizi çekemedim. Ben de sorun çıkartırım ve ilginizi o şekilde çekerim yani.
Tabii.
Seve seve olmadı.
Anladım.
Yalnız burada işte yine altındaki zümresi sıkıntıyı yaşıyor.